Şimdi e, önemli bir e, mesele. E, Türkiye'de bir tasarruf paketi açıklandı. Bu tasarruf paketinde e, neler olduğunu e, hep beraber gördük. Büyük bir para olduğunu gördük ama benim kuzenim Antakya'dan aradı, Visal, e, ve e, devletin doğru yaptığı, nadir doğru yaptığı uygulamalardan birinin ortadan kalktığını söyledi ve Enver abi dedi, ben eve döndüğümde iki lokma ekmek e, yine bulurum ama burada çoluğu çocuğu olan pek çok insan büyük perişanlık yaşıyor dedi. Konu ne? Konu şu, haberi getir lütfen. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz depremde e, mağduriyet yaşayan e, depremzede e, insan e, Antakya'da özel bir kapsamda işe alınıyor. Bunlar konteyner kentlerden sorumlu, halk ilişkilerini yapıyor, yemek gıda dağıtıyor ve oradaki depremzedeler depremdeki insanlara e, yani kendileri gibi e, olan insanlara e, hizmet sunarak toplum yararına e, program denen bir yapı içerisinde hem ekmek sahibi oluyorlar hem oradaki e, dirlik ve düzen e, bir araya e, gelmiş oluyor ve çok iyi bir uygulama bir kez de uzatılmış. Fakat bir anda pazar günü e, cep telefonlarına gelen mesajlarla hepsinin iş akdi, iş akdi feshediliyor. Altını çiziyorum. Bu iki bin beş yüz insana ya bundan sonra senin e, evine nasıl ekmek gider? Bundan sonra sen nasıl yaşarsın? Bundan sonra burada ne olur falan filan hiçbir şey sorulmuyor. İşte Mehmet Şimşek bu. İşte A K P iktidarı bu. İşte Türkiye'deki aslında altta kalanın canı çıksın meselesinin net bir hali bu. Küresel kapitalizmin, liberal ekonominin şirketlere e, kaptırdığı paralara ya da bilerek halkın cebinden aktardığı paralara karşılık iki bin beş yüz insanın akşam bir lokma ekmeğine kan doğrayan, onlara karşı düşman tavrı takınan siyasi iktidar bu. Müstemleke valisi olarak gelen Mehmet Şimşek bu. İşte Türkiye'nin asıl gündemi dediğiniz mesele açlık, yoksulluk, çaresizlik. Bir de bunun üzerine depremi yaşamış olan insanlara ikinci bir ceza. Ne o? Sözüm o da bunun tasarrufu, tasarruf paketi bilmem ne yapılıyormuş. Buradan söylüyorum. Geziye götürülen arkadaşlar, hangi geziye? Sandığınız Roma gezisi değil. Antakya'ya geziye götürülen Özhaseki Bey'le birlikte giden, valiyle birlikte onların propaganda çalışmasına kapılan çok değerli Sayın Şaban Sevinç mesela. Halkımız adına, bizim adımıza, yani benim değil, Antakya halkı adına dostunuz Mehmet Özhaseki Bey'e ya da Vali Bey'e telefon açıp artık onlardan biri olduğunuz için artık kime açarsanız şu meseleyi bir sorar mısınız? Sizi gezmeye götürdüler Antakya'da, güzel güzel gösterdiler, konutlar yaptık falan dediler ya. Bakın gazeteci neden önemli? Gazeteci kimsenin kayığına binmeyecek. Şimdi sorabilecekseniz çok memnun olurum Sayın Şaban Sevinç ve diğer sayınlar.
Diğer sayınlara da soruyorum. Vicdanınız sızlamıyor mu? Bu soruları sormayacaksınız. Diğer sayınlara da soruyorum. Vicdanınızın sızlamayı şöyle bırakın. Bunların hesabını sormadan eğer döndüyseniz e, şirketlerinize şu kadarcık bir utanmanız yok mu? Şimdi ben buradan sesleniyorum. Bu işin sonuna kadar devam edeceğim. Perşembe günü bunu gündeme yine getireceğiz Sayın Genel Başkan'la. Hatay'daki bir miting söz konusu olabilir. Oraya da bağlanacağız canlı. Ama bu meselenin Türkiye'nin sinir ucu olduğunu unutmayın. Bu nedir ya bu kepazelik? Bu utanmazlık nedir ya? Bu alçaklık nedir? İnsanların konteyner kentlerde yazları pişiyorlar, perişan haldeler. Kışları donuyorlar. Tamam mı? Bu insanlara bir lokma ekmek verememişsiniz. kırk yılın başında doğru bir iş yapıyorsunuz. Oradaki insanlara iş değilse tencere kaynatacaksınız. Kendi dertlerine kendileri derman olsun diye düşünülüyor. Şu yaptığınız kepazeliğe, şu yaptığınız utanmazlığa, şu yaptığınız alçaklığa bakın ya. Başka tasarruf atılacak yer kalmadı mı lan? İnsanlara verdiğiniz üstelik de döviz bazlı ihaleleri iptal edin. Bunları iptal edin. Bu mu insanlığın? Bu mu insanlığın? Ama ben biliyorum oradaki demografik yapıyı değiştirmek istiyorsunuz. Ben biliyorum oradaki insanları oradan kaçırmak istiyorsunuz. Bunlar gayet açık artık. Bunun adına sadece ve sadece şu denir, utanmazlık. Bunun adına sadece şu denir, insanlıktan çıkma. Bugün yazlık bölgelerde bir eli yağda bir eli balda gezen A K P'li bürokratlar bilmem neler, buna C H P'liler de eklendi şimdi. Bir tarafta burada can çekişen insanlar. Ayıptır, suçtur. Ahlaki olarak suçtur, yasal olarak bir şey diyemem. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız.